Evet, bugün hepinize merhaba. Birçok kişi YouTube'da e, nasıl abone kazanacağını merak ediyordum. Bazılarınız da nasıl izlenmenizi artıracağınız. Bunun için çok güzel bir uygulama. youtube abone nokta com. Buraya girip üye olduğunuzda, yani kay-, kayıt olduktan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Aboneniz sayısınızı artırabilirsiniz. Hem de şanslı bir bilet tüm kredi kazanıyor. Bol bol bilet alın ve kazanma şansınızı artırın. Bir bilet on kredi demek. İsterseniz bunu paraya dönüştürebiliyorsunuz yani. Şimdi zaten burada anlatıyor. YouTube tarihi, rast, YouTube'un kuruluşu vesaire bunları anlatmış. Referans ol, üye getir, kazan. Zaten burada hepsini kısa kısa anlatıyor. Yani bu uygulama müthiş. İsterseniz bu uygulamayı indirerek abone sayınızı artırabilirsiniz. Hedeflerinize de ulaşabilirsiniz. Sadece indirmek ve burada, e, adımları tekrar etmek. Zaten burada anlatıyor nasıl olacağı. Yavaş yavaş anlatıyor ve kaydolun, tamamen ücretsiz bir uygulama. Bu da bu uygulamanın süper olduğu anlamına geliyor. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, böylece abone sayınızı artırabilirsiniz. Diğer bir kanalımız, yani diğer bir artıracak programımız ise takip kazan nokta com. Yazıyorsunuz takip kazan nokta com. Zaten çıktı, tıklıyorsunuz takip kazana. Burada gördüğünüz gibi, e, abone sayınızı artıracak her şey var. Buraya giriş yapa ya da kayıt ola tıklayacaksınız. Hangisi artık? Burada işte dolu şey var, yapabilirsiniz. Bu arada istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Mesela kaydolacaksınız zaten. İlk başta işte kullanıcı adı, e-posta, e-posta, şifre vesaire girdikten sonra, bunların hepsini yaptıktan sonra kaydolacaksınız. Ee, bir de isterseniz mesela ne şurada gördüğünüz gibi YouTube'da mı takipçi kazanmak istiyorsunuz? Beğeni mi istiyorsunuz? İzlenme mi istiyorsunuz? YouTube'a yorum mu istiyorsunuz? Ya da kazanç, para kazanın. Ya da şurada web site ziyaretçi link kısaltması. Bu galiba başka bir şey. Instagram takipçi, Instagram beğenisi vesaire. Bunlar için uygulama güzel bir uygulama. Sadece abo-, yani abone olacak, abonesi artırmak için yapılan bir uygulama değil. Sadece bunu yapmanız lazım. Neydi? takip kazan nokta com ve ilk sitemiz youtube kazan nokta com. Bunlara girip, e, abonenizi güzel bir şekilde artırabilirsiniz. Ya da beğeni yaptırabilirsiniz. Hoşça kalın.